Anne, sen bana hiç sarılmadın. Hep güçlü olmamı istedin. Ama ben sadece sevilmek istedim. Senin sevgini kazanmak için hep uslu oldum. Hep uyum sağladım. Hep senin istediğin gibi davrandım. Ama sen yine de beni görmedin. Senin ilgisizliğini ben yetersizim diye düşündüm. Senin sevgini hak etmek için kendimi unuttum. Ve sonra büyüdüm. Senin bana göstermediğin sevgiyi başkalarında aradım. Hep bana sevgisini esirgeyenleri seçtim. Hep ilgisiz, hep mesafeli partnerlerin peşinden gittim. Çünkü senin sevgisizliğini çözemedim. Onların sevgisizliğini çözmeye çalıştım. Ama artık görüyorum. Ben sevilmeye değerim. Sen bana göstermedin diye sevgisiz değilim. Sen bana sarılmadın diye ben eksik değilim. Senin sevgini alamamış olmak benim suçum değildi. O senin eksikliğindi. Artık sana benzeyenleri seçmiyorum. Artık sevgiyi hak etmek için kendimi tüketmiyorum. Ben artık görüyorum, kendime sarılıyorum. Çünkü ben benden esirgenen sevgiyi kendime veriyorum. Anne, sen bana sevgini veremedin ama ben artık kendi sevgimle büyüyorum. Senin suskunluğunun bana miras bıraktığı yalnızlığı ben kendi sesimle dolduruyorum.